Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımda, bu videomda e, sağlam çalışır vaziyette klimamızı sökeceğiz. Başka yere taşıyıp montajını yapacağız. Şimdilik e, sökümünü yapacağız. Evet arkadaşlar, uygulama olarak izleyelim bakalım. Vidalarını söktük buradan. Vidalarını söktük. Şu anda boşta duruyor. Evet, klima şu anda soğukta çalışır durumda arkadaşlar. Evet, gazını tutmak için burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane ince boru var üstte, altta da kalın boru var. Önce ince borunun vanasını kapatıyoruz. Bu şekilde alt alyanla. Evet. Şimdi otuz saniye bekleyip otuz saniye sonra kalın borunun vanasını kapatacağız. Gazı toplamış olacak. Bu şekilde arkadaşlar klimayı hem içeriden hem dışarıdan sökebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.